Hı! Kalkmıyor. Oğlum şuna bir el at da kaldıralım.
Tamam baba.
Ne yapıyorsun oğlum?
El at dedin ya baba.
Tebrikler beyefendi. Bizden para ödülü kazandınız emniyet kemeri taktığınız için. Ne yapacaksınız bu parayla?
Vallahi abi kendime ehliyet alacağım.
Abi sen buna bakma, biz içmiştik, biraz kafamız hoştu, bu ne dediğini bilmiyor.
Ya ben size 100 kere demedim çalıntı arabayla gezmeyin.
Dün gece yatağıma 3 tane yastık koydum. Üstüne de çarşafı örttüm. Ben de gittim salonda yattım. Geri zekalı sivrisinekler sabaha kadar beni aramışlar, bulamamışlar.
Oğlum kıza bak lan. Ben bunun numarasını alırım ha.
Kardeş ağlama.
Lan oğlum bak, paranın açamayacağı kapı yoktur.
5 lirayla.
5 lirayla seyret. Hanımefendi paranızı düşürmüşsün. Bu devirde para düşürür mü ya? Rica ederim.
Ben de acıkmıştım, bir şeyler yiyeyim.
Buyurun mısır. Gel taze süt müsü gel.
Bir tane mısır alabilir miyim?
Tabii tabii tabii. Bu numarasını verdi bana. Dur seni arayayım hemen.
Doğan boşuna bekleme, aramaz.
Oğlum bekle lan, arayacak. Vallahi arıyor. Lan nasıl kız arıyor. Alo efendim canım.
Alo canım. Sen kimsin?
Beni bırak, sen kimsin?
Kıza ver hele.
Oğlum kızı kim kaybetmiş ben bulayım?
Yok mu kız? Bende de
Resul.
Acil söyle, işim var.
Kardeşimsin, yardım et, başım belada.
Tamam sakin ol, neredesin?
Atatürk Parkı'ndayım.
Tamam hemen geliyorum. Hey bırakın lan adamı.
Lan velet, sen mi kurtaracaksın bunu?
Bizde bir yardım isteyen geri çevirmez. Bir de ecelini isteyen kardeş.
Mapus damlarına öğüt veren çok oldu. Düştüm mapusta.
Oo subhanallah.
Helal olsun Resul, artık sana bir can borçluyum.
Kardeş paramı ver, borcunu öde yeter.
Ama hiç param yok ki.
O zaman sonra hesaplaşırız.
Ne zaman hesaplaşacağız?
Mahşer gününde hesaplaşırız. O zaman gereken hesabı alırım senden.
Anlamadım.
Anlatayım.
Alo kanka, akşam halı saha maça geliyorsun değil mi?
Gelemem diyorum öf öf, sen gel diyorsun.
Ya salak mısın oğlum, o zaman bir tane adam bul ya.
Bulamam diyorum öf öf.
Oo, hastalanacağım galiba. Oğlum çok üşüyorum. Şu kapıyı çek.
Tamam baba.
Ne yapıyorsun oğlum?
Kapıyı çek dedin ya baba.
No, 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 no.
Baba, benim odamdaki eşyalar nerede ya, bomboş odam?
Boya yapacağız kızım, ondan boşalttık odayı.
E baba, ben nerede yatacağım akşam?
E aşağıda köpek kulübesinde yatarsın işte.
Ay abi yok, boş ver, ben seni yerinden etmeyeyim.
Kervanı dizi dizi olsun. Efkar bastı hepimizi olsun.